Kurban olaydım, ben öleydim, ben öleydim, keşke ben öleydim. Baba, Allah belasını versin baba. Kardeşim, çok acıdı. Canım çok yandı mı kardeşim? Canım çok yandı mı? Nasıl can verdin kardeşim? Nasıl can verdin? Dayanamıyorum Allah'ım, dayanamıyorum. Ben ölseydim keşke. Ben ölseydim keşke kardeşim. Kalk ben gireyim tabuta kardeşim. Allah'ım, Allah'ım nasıl dayanacağım Allah'ım ben buna. Kurban olurum ben sana, kurban olurum ben sana. Hainin haini.
Özkan ne oldu?
Hep de biz sizin yanınızda. Acınızı paylaşırız.
Kalk! İleri bak!
Şu anda siz de çok iyi
Definde.
Biraz geriye çıkalım, biraz geriye çıkalım. Müsaade edelim. Müsaade edelim biraz.
Olun diyor. Biz de dikkat edeceğiz. Allah yolunda öldürürler. Onlar diridirler ama biz onların sınırlarını belirlemiş olduğu yerleri idrak edebiliyoruz, anlayabiliyoruz. Aziz burayı
Uğurlamak üzere burada toplanmış bulunmaktayız. Yüce Rabbim şehidimize gani gani rahmet eylesin.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Ama hızlı biraz, hadi hadi hadi. Arkadaşlar
Sen de çok az geri çeksene olsun.
İleri bak!
Devam edelim.